Değerli izleyiciler, seçim söyleşilerimizde sürpriz bir konuğumuz var bu kez. O bir öğretmen, eğitimci, o bir gazeteci, meslektaşımız. Ayrıca o bir kadın. Yayınımıza hoş geldiniz Hüsniye öğretmenim.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Hüsniye öğretmenim, genel olarak ve aynı zamanda Kanada'da yaşayan Tuncelilere yönelik neler söylemek istersiniz?
Şimdi gazeteci olarak söylediniz, eğitimci olarak söylediniz. Üçüncüsü de ben şu anda C H P'nin Tunceli Milletvekili adayıyım. Ee, bu anlamda da or- oraya, Kanada'ya son yıllarda özellikle çok fazla göç verdi Tunceli. Hatta ben Kasım iki bin yirmi ikide bir haber yapmıştım. Hane hane göçüyoruz, bize neler oluyor diye. Çok fazla, çok sayıda yurttaşımız Kanada'ya göçtü. Sizler de oradan bu yayını gerçekleştiriyorsunuz. Oraya göçüp gelen tüm vatandaşlarımızı, geçmişte oraya gelip yerleşen vatandaşlarımızı, sizleri ve sizlerin yayınını takip eden bütün okurlarınızı, izleyicilerinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel bir kentten size sesleniyoruz. Doğanın, Munzur'un, dağların selamını gönderiyorum. Buradan gidip yüreği burada kalan insanları Munzur ılıklığıyla selamlıyorum.
Tunceli bizim için bir anlamda e, çölde bir vaha gibi e, bir yöre. E, hem e, orada e, kadının toplumunda çok çok önemli bir yeri var. Onun dışında ayrıca aydın kesimi çok e, yüksek bir kent. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şöyle aslında e, belki de bakın aslında okumak veya kültürlü olmak çok kıymetli bir şey. Birçok ülke buna önem veriyor. Eğitime çok önem veriyor ama bizim ülkemizde sanki eğitimli olmak, düşünmek, sorgulamak, üretmek sanki cezalandırılması gereken bir şey. Ülkede eğitimle kendine hatırlı bir yer edinen Tunceli, üniversite sınavlarında çoğunlukla birinci çıkaran, e, yüksek seviyede de üniversiteye öğrenci gönderen bir kent olduğu halde onun dışında yani birincilikle girdiğimiz okullarda ardından bir yerlere gelemiyoruz. Çünkü nüfus cüzdanımızda yazan doğum yeri Tunceli ibaresi bizim önümüzdeki en büyük engel gibi duruyor. Bizler sizin ülkenize, yani sizin yaşadığınız ülkeye göç eden o vatandaşlarımız geri gelsin diye siyasete girdik. Çünkü bu ülkede on beş Mayıs tarihe not düşeceğimiz bir milad olacak gerçekten. Sayın Genel Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu on beş Mayıs'ı bize gerçekten bahar tadında yaşatacak ve sizin oralara göçen, yüreklerini burada bırakan, Kanada'ya giderken gerekçelerini bu ülkede bir gelecek görmüyorum diyerek yüreğine gömüp buradaki sevgisini, sevdasını yüreğine gömüp gelenlerin hepsi geri gelsin diye andolsun, söz olsun, size de onlara da sözümüz olsun. Onların hepsini geri gelmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ee, adaletin düzgün işlemesi için elimizden geleni yapacağız. Bu kent çok güzel bir kent, eğitimli bir kent ama eğitimi her zaman başına bela olan bir kent. Çünkü bu ülke biatkar insanlar istiyor. Bu ülke sorgulamayan, üretmeyen, düşünmeyen, kendilerine verilen bir makarnayı Allah razı olsun deyip çok büyük bir lütufla alıp evine gitmeye alıştırılmış bir ülke. Onun için küçük bir şehir ama e, haklarının bilincinde, e, sosyal devlet anlayışını çok iyi sorgulayan, hakkı olanı almak için çok mücadeleci bir şehir. Doğal olarak da e, bilinçli bir şehir. Kadına çok fazla değer verilen bir şehir. Sizler de geçmişte gelmiştiniz. Burada asla bir taciz olayını, yani gündüz gece gezdiğinizde tacize maruz kalmazsınız. Çünkü bizler geçmişte de öyleydik. Kültürümüz, Alevi kültüründe de bu çok var. Eline, beline, diline sahip olmak diye. Doğal olarak da bizler çok ahlaklı, çok güzel bir kültürle yetiştik ve bu kültürün fertlerinin başka diyarlara savrulması bizi o kadar mutsuz ediyor ki işte Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altına girip siyaset yapıyor olmamın temelinde de Sayın Genel Başkanımızın vaat ettiklerine inancım tam. Bu nedenle o sizlere, yani Kanada'ya göçenler, başka diyarlara göçenler geri gelsin diye elimizden geleni yapacağız. Bu kentten size, onlara sözümüz olsun.
Bu arada gazeteciliğimizi yapalım biraz. Ee, kadın kotasını yeterli buluyor musunuz? Ya da daha doğrusu şu soru önemli. Kadın kotası olmalı mı?
Elbette. Şöyle yeterli bulmuyorum. İlk sorunuzla başlayayım. Yeterli bulmuyorum çünkü biz hayatın her alanında erkeklerle e, aynı şekilde yaşıyoruz. Yani sizler nelerle mücadele ediyorsanız belki biz sizlerden çok daha fazla şeye maruz kalarak mücadele ediyoruz. Hayatın her alanını var ediyoruz. İşte evi dizayn ediyoruz, hayatın e, yaşam alanlarınızı dizayn ediyoruz. Ama gel gör ki e, aktif, yani siyasette ya da bürokrasinin üst kademelerinde görev almak istediğimizde E, kadın olmak sanki işte bir parça engel gibi önümüze çıkarılıyor. Bugün bizler, ben Tunceli aslında birinci sıra değil, Tunceli'de bir milletvekili hakkımız alındı. Bizim iki milletvekili hakkımız vardı. Birini mevcut hükümet elimizden aldı. Gerekçesini de e, nüfusla açıkladı. Yani o göçenler aynı zamanda sadece göçmekle kalmadılar, hükümete de bir koz vermiş oldular bizim haklarımızın gasp edilmesi konusunda. Yeterli bulmuyoruz. Bugün şu anda yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli hani kadının da e, mecliste olması gerektiğini söylemişti. Fakat tabii bizler biraz da dezavantajlı da oluyoruz. Yani sizler bir kahvehaneye girip işte çok rahat seçim propagandası yaparken bizler hala o alanlara girerken çeşitli çekincelerimiz olabiliyor. Ee, Türkiye'de şu anda bazı partiler yeni yeni kadını çok daha ön plana çıkarmaya başladı siyasette ama bugünkü Türkiye'de hala bunu yeterli bulmuyoruz. Hem e, diğer siyasi partiler açısından hem de Sayın Genel Başkanımızın çok istemesine rağmen kendi partimizde daha çoğalmasını istiyoruz. Daha da artmasını istiyoruz. Kadınların mecliste olması oraya bir kalite de getirecek. Çünkü hani o yumruklaşmalar, o, o küfürleşmeler biliyorsunuz. Hani bu bunlar azalacaktır. Mesela en basitinden seçim çalışmalarımızdan bahsetmek isterim. İşte erkekler çok böyle hani seçim çalışmaları geçmişte de yapılırdı. Ama insanlar bizi gördüğünde erkekler de bir bakıyorsunuz masada hemen kendini düzeltiyor, daha böyle derli toplu bir görüntü. Yani kadının girdiği yerde aslında bir parça özen, e, dizayn ve daha derli toplu bir şeyler ortaya çıkıyor. Güzel bir mücadeleyle şu anda götürüyoruz Tunceli'de. Türkiye siyasetine de diliyoruz bizim e, bu seçim kampanyamız bir örnek teşkil etsin. E, daha artması temennisi, temennisini de buradan ileteyim size.
Bir anlamda e, mecliste kadın milletvekillerinin sayısının yükselmesi meclisin de havasını değiştirecek. Belki de kim bilir erkekleri belki eğitebilirsiniz.
E, ya eğitmek değil de aranıza katılmak istiyoruz. Yani sizin e, bütün koltukları sizin işgal etmenizi, erkeklerin işgal etmesini istemiyoruz. Bize de yer açın istiyoruz. Çünkü hayatın her alanında sizlerle birlikteyiz, değil mi? Aynı eğitimleri alıyoruz. Hatta sizlerden daha çok mücadele ediyoruz bazen eğitim almak için. Türkiye'ye örnek vereyim. Mesela Güneydoğu'da bir kız çocuğunun okuması için gösterdiği efor çok büyüktür. O çaba çok büyüktür. Çünkü ebeveynlerinin engellemelerine takılır. Toplumsal e, engellemelere takılır. Kız çocuğudur, okutup ne yapacaksın? İşte kocaya gidecek zaten, boşuna masraf. Değil mi? Bazen Güneydoğu'da kız çocuklarının kimliğe bile koymazlar ki ebeveynlerinden şey almasın diye.
E, mal mülk almasın diye. Yani bizler bu kadar çok çaba sarf ediyorken e biraz sizinle artık gerçekten eşit olalım. Bir de şöyle, dünyada her şey değişiyor, değil mi? Her, her şey kabuk değiştiriyor. Artık bu bu çağda bu işte erkeklerin ön planda olma, bu da miadını doldurmuştur. Onun için sizinle yan yana, omuz omuza, sizlerle aynı işi yapmak istiyoruz. Bunun da bizim hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Geçmişte araç kullanırken kadına nasıl ki abes bakılırdı değil mi? Sanki ara, araba kullanmak erkek işiymiş gibi. Ama biz şu anda kullanıyoruz. Tır şoförü kadınlar var mesela. O görüyorsunuzdur. Ben on üç yaşındayken kocaman e, devasa bir Massey Ferguson'u traktör kullanıyordum köy yerinde. Tarla ekiyordum mesela. Hani işte babam mesela e, ata binmeyi öğretmişti bana, silah kullanmayı öğrenmişti, öğretmişti. Yani sizlerle aynı şeyi yaparken niye sizinle aynı e, kulvarda yan yana olmayalım? Oralara geliyoruz. Bize yer açın lütfen.
Bu arada bu yirmi yirmi bir yıllık iktidar değişecek mi dersiniz?
Değişmek zorunda. Şöyle, her şey bir süre sonra miadını dolduruyor. Bu hükümet de doldurdu. yirmi yıl başta durdu ve bugün ben bir afiş gördüm mesela. Saadet Partisi'nin genel merkezine, Ankara'da genel merkezine devasa bir Kemal Kılıçdaroğlu posteri as- asılmış. Ülke gerçekten değişiyor ve bu değişimi yaratan da tamamen Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Bizim bu topraklardan çıkmış, bütün naifliğiyle, bütün zarafetiyle, bütün zarifliğiyle, birleştirici e, duruşuyla, e, ay asla ayrıştırmayan diliyle.
Herhangi kimseyi ötekileştirmeden.
Aynen öyle. Şimdi şu anda Türkiye siyaseti, bu altılı masa falan diyoruz ya, altı masa altılıydı ama on üçe kadar çıktılar bu destek verenler. Biz onları Alevilikle özdeşleştiren aşureye benzetiyoruz. Yani içine fasulye koyuyorsunuz, nohut koyuyorsunuz, üzüm koyuyorsunuz, şeker koyuyorsunuz, tuz koyuyorsunuz, bir sürü şey koyuyorsunuz. on iki tane ürün koyduğunuz o kazandan yine de dilinizi ekşitmeyen bir tat çıkıyor ortaya, değil mi? Sayın Genel Başkanımız işte uzun süreye yayılan bu mücadelesinde bunu başardı. Şu anda Türkiye'de gelinen aşamada gerçekten bir cephede aşure gibi kocaman bir kazanın içine bütün tatlar girdi ve birbirinin dilini ekşiltmiyor. Birbirini onurlandırmayı öğrendiler.
A K P yirmi yıldır, yirmi yılı aşan bir süredir ne yaptı? İlk zamanlar iyi böyle vaatlerle çıktı. Gerçekten belki de hani güzel şeyler de yapmış olabilir başında. Ama son on yıldır gerçekten artık ruhumuzu teslim alan bir kaos, bir kasvet, bir azarlayan, bir böyle dizayn etmeye çalışan, bir hizaya sokmaya çalışan, düşünce olarak cezalandıran, yani bir tweetle sizin cezaevine konulduğunuz bir ülke düşünün. Gerçekten bunlar artık çok yorucu. Ve her şey tarihte bir bakın etrafınıza, büyük büyük imparatorluklar yıkılıyor değil mi? Her şey bir gün gerçekten miadını dolduruyor. AK Parti, A K P, Adalet ve Kalkınma Partisi neyse her yirmi bir yılda artık miadını doldurdu ve gidecek. Ve onu gönderecek olan da bu şehirden çıkmış, bu kültürün bütün güzelliklerini almış bir genel başkan olacak. Onun için ben şu anda bütün Dersimlileri, bütün Tuncelileri, bütün o Kanada'ya göçenlere şunu buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ne olursunuz bugün ayrışma günü değil. Bu yüz yılda bir bir kere ayağımıza gelen bir tarihi fırsat. Bunun için birleşmek zorundayız, kenetlenmek zorundayız. Eğer ayrışırsak, Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı bile olsa buradan bir milletvekili çıkarmazsa çevresini başka insanlar kuşatacak ve biz gene üniversitelere birinci olarak girdiğimiz o üniversitelerde çıkarken gene dışarıda kalacağız. Onun için bu şehirden bir milletvekilinin gidip Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olduğunda ona bu kentin yüzyıllardır kaybettirilen e, o emekleri, hak et, ha, yenilen haklarını birinin gidip orada anlatması lazım. Buradan aldığı verileri Ankara'ya gidip Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olduğunda ona aktaracak bir şey lazım. Onun için yurt dışında göçen, özellikle de Kanada'ya son bir yıldır çok fazla göç verdik. O göçen vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Burada yaşayan yakınlarını arasınlar. Bu dönem C H P'ye her iki oyunda, milletvekilliğinde de e, Cumhurbaşkanlığında da Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilmesini söylesinler. Çünkü biz sürekli muhalefetten milletvekili gönderdik. Onun için de şehir olarak hiçbir zaman hakkımız teslim edilmedi. Çünkü bizim orada hakkımızı hükümetin mensubu bir vekilimiz yoktu ki. Ama şu anda bizim aramızdan bir insan Cumhurbaşkanı oluyor. O zaman onun partisinden de bir milletvekili olsun ki, iktidarın partisinden milletvekili olsun ki biz ilk kez hizmet alabilelim. İlk kez e, haklarımıza yenilmesine dur diyen birileri olsun ve bunu gitsin en üst mecrada anlatsın. Değil mi? Bu dönem çok kritik bir dönem. Onun için herkesi duygusal reflekslerle hareket etmemesini rica ediyorum. Hani bu dönem mesela artık e, H D P'nin kapatma, yani H D P'nin baraj altında kalma sorunu da yok. Şu anda bizler e, Tunceli'de işte iki kadın aday özellikle e, medyanın da çok yoğun e, ilgisi var Tunceli seçimlerine. Çünkü H D P'nin de e, C H P'nin de yani iki iddialı parti var burada kazanma iddiası olan e, kadın adaylar yarışıyoruz. E, tabii H D P'ye gönül vermiş insanları da anlıyorum ben. Bunu saygıyla da karşılıyorum. Çünkü H D P'nin mecliste olmasını bizler de çok önemsiyoruz gerçekten. Orada olmalı ve var da orada olacak da seçim sonunda orada olacak. Ama Tunceli bu dönem e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun olur da seçim ikinci tura kalırsa Cumhurbaşkanlığı seçimi, A K P'nin şimdiki mevcut Cumhurbaşkanı, A K P'li Cumhurbaşkanı bu kozu şöyle kullanacak. Diyecek ki bakın eğer bizden biz vekil çıkaramazsak bizim parti şöyle bir bunu kullanacak. Diyecek ki bakın kendi şehri sevmiyor bu adama vekillik bile vermedi. Siz tutup bunu Cumhurbaşkanı yapacaksınız. Ve bunun üzerinden Sayın Genel Başkanımızı çok vuracak, çok incitecek. Ee, ve bununla bunu işleyerek kazanmaya çalışacak seçim ikinci tura. Onun için bütün vatandaşlarımıza söylüyorum. Ne olursunuz ama ne olursunuz. Genel Başkanımız iktidara yürürken hem onu çok güçlendirmek için hem sandıklara gidin yüzde yüz. Yani bu dönem gerçekten bu seçimde sandıkları patlatın. Yani öyle büyük oylar kullanın ki hiçbiriniz hastaysanız, sandık başına gel, gelemiyorsanız ne olur bizi arayın. Biz size gerekirse araç getiririz. Size tekerlekli sandalye getiririz. Kolunuza gireriz ama sizi o sandıklara götürürüz. Ne olur o bir oyunuzun çok kıymetli olduğunu bilin. Sayın Genel Başkanımızı bütün dünyaya o kadar güzel bir oyla hem Cumhurbaşkanlığına taşıyın hem de milletvekilini o kadar büyük oylarla meclise taşıyın ki artık A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın söyleyecek hiçbir sözü olmasın.
Hüsniye Öğretmenim, aynı zamanda oyların bölünmemesi gerçeği var e, toplumun önünde. E, bir yanda Cumhurbaşkanlığı seçimleri, bir yanda da meclis seçimleri. Dolayısıyla e, tek başına e, biraz da sözünü ettiğiniz gibi e, Cumhurbaşkanlığına almakla e, yeterli kalmıyor. Mecliste de güçlü olunması gerekiyor, değil mi?
Katılıyorum çünkü şöyle, diyelim ki Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı oldu. Ama mecliste bizim partinin salt çoğunluğu elde edemezse, bugün Sayın Genel Başkanımızın çeşitli vaatleri var değil mi? Hak, hukuk, adalet gibi vurguları, özellikle adalet. Ben de ona katılıyorum. Bir ülkede adalet düzgün işlediğinizde, işlediğinde zaten bir şeyler için kaygılanmanıza gerek yok. Bilirsiniz ki hakkınızı alacaksınız. Haksızlığa uğrarsanız bilirsiniz ki adalet onun zaten peşine düşecek ve sizin hakkınızı teslim edecek. Şimdi bunun için yüz binlerce kilometre yürümüş Bir insan var karşımızda. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var karşımızda. Şimdi bu insan vaatler veriyor, gençlere veriyor, kadınlara veriyor, üreticiye veriyor. Birçok şeyi vaat ediyor, değil mi? Biz bunları yapacağına da hiç kuşkumuz yok. Ama şayet biz milletvekili vermezsek, yani milletvekili salt çoğunluğunu elde etmezse yapmak istediği yasal bir düzenlemeyi, parlamenter sistemi tekrar işletecek. Geri gönderdiğinde Amerika'daki senato seçimleri gibi, şeydeki e, seçimler, başkanlık seçimindeki gibi gönderdiğinde senato biliyorsunuz onaylamadığında e, o şeyi yapılamıyor, gerçekleştirilemiyor, değil mi? Şimdi Türkiye'de de öyle olacak. Yani Sayın Genel Başkanımızı sadece insanlar şöyle düşünmesin. Ya Cumhurbaşkanı yapacağız tamam ama yani sadece Cumhurbaşkanlığında verelim. Hayır, Cumhurbaşkanı yaparsınız ama eli kolu bağlı bir Cumhurbaşkanını götürürsünüz, oraya oturtursunuz. Ondan sonra da şöyle sitem edersiniz. Efendim bu bize kadınlara şöyle bir istihdam sözü vermişti. Yapamayacak ki. Çünkü meclisi kilitleyecekler. Salt çoğunluk başkasında olduğunda meclisi kilitleyecekler. Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığında yine bir şey yapamayacak. Onun için bizim onun elini güçlendirmemiz için hem Cumhurbaşkanlığında yüksek oranda verip hem de böyle gerçekten çok çok yüksek oranlarda kazandıralım ki karşı rakip artık benim miadım doldu, benim gitmem lazım desin. Yani durup oradan arka plandan tekrar sufle yapıp onu yıpratmak için uğraşmasın. Gerçekten artık desin ben bu ülkede vatandaşlarım artık beni gerçekten tercih etmiyor deyip kendine bir siyaset dışı bir yol çizsin. Onun için de sizin de vurguladığınız gibi bizim meclise de salt çoğunlukla gitmemiz lazım. Tunceli'den de bir vekille destek olmamız lazım. En az dört yüzün üzerinde milletvekili verelim. Hiç zor değil. A K P'ye verdik de yıllarca ne oldu? Yani biz şu anda mevcut e, genel başkanımız e, A K P'li Cumhurbaşkanı'nın bir bakın, yani onun o kadar kırıcı, incitici diline rağmen bizim genel başkanımızın üslubuna bakın ya. Sabır, her peygamber sabrı diye hani diyoruz ya halk arasında peyba, peygamber sabrı. Ya peygamber sabrı sözcüğünün tezahürü Sayın Genel Başkanımız. Gerçekten adam sanki sinirleri alınmış, asla öfkelenmeyen. Ya bazen bakıyorum diyorum ki bir insan bu kadar mı naif olur? Yani bir insan bu kadar mı trollerle ondan bununla saldırıyorlar? E, bel altı vuruşlar, ahlaksızlığın biri bin para, yalan, entrika, işte uyarlama, isnatlar. Ama buna rağmen bir insan bu kadar mı güzel öfkesini kontrol eder, bu kadar mı güzel e, hala e, nezaketini, zerafetini korur? Gerçekten bu ülkeye bir daha bir Kemal Kılıçdaroğlu yüz yılda anca gelir. Bütün Tuncelilerin, Dersimlilerin de yüz yıllık tarihi fırsatın eşiğinde duruyoruz.
Bu fırsatı ya değerlendiririz, gerçekten bizden alınan bütün hakları geri alırız. on beş Mayıs günü ben o Kanada'ya göçen bütün vatan, vatandaşlara şunu söylemek istiyorum. Ne olursunuz gözlerinizi kapatın. on beş Mayıs sabahı olmuş ve Cumhurbaşkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir ülkeye uyanmak ister miyim emin değilim. Ben herhalde o sabah eğer kazanırsa ben o ülkede vallahi herhalde derim ki bana ne olursunuz böyle e, uyku ilaçları verin, bir şey yapın, ben uyanmayayım. Bir beş on gün yani, çünkü ben onu onu gerçekten tolere edemem. E, ama bir de gözlerini kapatıp açsınlar. Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı olmuş. İnanın o gün gökyüzüne bakın, gökyüzü size daha güzel gelecek. Daha aydınlık gelecek. Ve o toplayıp gittiğiniz bohçalarınızla, valizlerinizle tekrar bu ülkeye geleceksiniz. Havaalanında gözaltına alınır mıyım kaygınız olmayacak. Sırf bir tweet attınız, bir Facebook paylaşımı yaptınız diye gözaltına alınacağım korkusu yaşamayacaksınız. Size söz, bu bahar gerçekten bahar tadında olacak. Size söz veriyoruz gerçekten. Biz sizleri çok özledik. Kanada'ya gidenler, siz gittiniz diye bakın bir milletvekili hakkımız yenildi. O elimizden alındı. Çünkü fırsat kolluyorlardı. Geleceksiniz. Biz yine, biz hani buradayken belki bir şeylerin farkına varmadık. Ama gittiğinizde anladık ki buralar sizsiz çok ıssızmış gerçekten. Çok üzülüyoruz. Biz o ben o haberleri yaparken canım çok acımıştı. Dönün kendi topraklarınızdan. Söz veriyoruz size. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da söz veriyor. Ekip biçeceksiniz. Kendi kendinize yeteceksiniz. Doğduğunuz bu topraklarda sizin doyacağınızın teminatı inanın biz olacağız. Lütfen dönün. on beş Mayıs'tan sonra on beş Mayıs öncesi bütün yakınlarınızı arayın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne milletvekilliğinde de e, Cumhurbaşkanlığında da oyu vermesini söyleyin. Ondan sonra da on beş Mayıs sabahı Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olduğunda toplayın o valizlerinizi, hızla buralara dönün.
Hüsniye öğretmenim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bu arada bir de sözümüzü alalım. Ee, belki güzel günlerde sizleri burada konuk ederiz. Çok teşekkür
Teşekkür ediyorum. İnşallah bütün e, Dersimliler, Tunceliler döndüğünde ben Kanada'yı <laughs> kendim ziyaret etmeye geleyim. Turistik açısından birkaç günlüğüne e, şeye geleyim, tatile geleyim. Ama onlar geri gelsinler. O vatandaşlarımız geri gel, gelir inşallah. Sizi de saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Beni konuk etmeniz beni onurlandırdı. Saygıyla selamlıyorum sizi ve izleyenlerinizi.
Değerli izleyiciler, bu yayınımızda C H P'nin Tunceli Milletvekili adayı Hüsniye Karakoyun ile konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.